Hakikaten önemli bir görev üstleniyorsunuz. Bunlar bundan birkaç sene öncesine kadar çok konuşulan konular değildi. İşletmeler tamamen büyümeye odaklanmışlardı, ihracata odaklanmışlardı, teknolojiyi yakalamaya odaklanmışlardı, para kazanmaya odaklanmışlardı. Dişleriyle, tırnaklarıyla ama babalarından kendilerine kalan, işte ikinci kuşak dediğimiz, özellikle Konya için de söylüyorum, buraları da az çok tanıdığım, birçok firmayı da bildiğim için söylüyorum. Okuma yazma bilmeyen, belki ilkokul mezunu, babasından efendim köyden gelmiş babasının dişiyle tırnağıyla küçük kurduğu atölyeleri fabrikalaştıran, ihracat boyutuna taşıyan bir kuşak var şu an.
Evet.
Konya'da ve Türkiye genelinde sanayinin, ekonominin hızlı olduğu yerlerde. E, bu insanlar gece gündüz çalışıyorlar, çok iyi işler yapıyorlar, çok iyi ürünler üretiyorlar, çok iyi pazarlar yakaladılar dünyanın dört bir tarafında. E, bir süre buna odaklandılar, bunu yapmanın derdine düştüler. Bunlar artık belli bir düzene girip belli bir standardı yakaladıktan sonra ileriye dönük projeler yapmaya, ileriye dönük stratejiler belirlemeye ya da profesyonel danışmanlar alıp ne yapacağız, ne edeceğiz yirmi yıl, otuz yıl, kırk yıl, elli yıl sonralarını planlamaya kalktıklarında evin içine dönüp kızlarına ve oğullarına bakmaya başladılar. Özellikle hani bu coğrafyada oğulları olanlar, e, biz bu fabrikayı, bu atölyeyi, bu dükkanı, bu şirketi oğlana bırakabilecek miyiz?
Evet.
Ama bir baktılar ki arkadan kendileri gibi bir nesil gelmiyor ya da babalarından devraldıkları gibi kendilerinden evet. devralacak bir nesili yetiştiremediklerini gördüler. Tabii bunun birçok sebebi var. Bugün dilimiz döndüğünce bazı sebeplerini konuşuruz. En büyük sebeplerinin başında farkında olmadan işte o para kazanma sürecinde, o çalışma sürecinde günün belki yirmi dört saati kurumumuzu iyi yerlere taşıma adına mücadele ettiğimiz sürece, süreçte biz çocuklarımızı ihmal ettik. Çocuklarımızın eğitimini, çocuklarımızın gelişimini, şahsiyet eğitimleri dahil birçok işini özel okullar başta olmak üzere imkanları olanlar başkalarına havale etmek zorunda kaldık.
Evet.
Yani ilkokul, ortaokul, lise giden çocuğumuzu güzel bir özel okula verdik. Efendim parasını verdik. Dedik ki bu çocuğun eğitimiyle ilgilen. Eğer manevi değerleri varsa işte ahlakıyla ilgilen, maneviyatıyla ilgilen. Ahlaklı bir çocuk olsun, düzgün bir çocuk olsun, başarılı olsun, iyi bir üniversite kazansın dedik. Paranın haddi hesabı yok, ne gerekiyorsa yapacağız dedik. Bunları verdik. E bu okullarda da bu çocuklarımızı ellerinden geldiğince yetiştirmeye çalıştırdılar. E bunların bir kısmı işte yeterince ilgilenmediği için anne baba, o arada kaçırdığımız şeyler süreç içerisinde anlatacağız bazılarını. Okul başarıları, akademik başarıları çok iyi olmadığı için, özel okullarımızda bir şekilde bu çocukları sırtlarını sıvazlayıp geçiştirdikleri için her şey yolunda.
Evet.
Efendim var mı çocuğumuza? Efendim problem yok, sen yeni dönemin kaydını yap.
Hiçbir sıkıntı yok. Evet.
Biz yeni dönemde de <laughs> çocuğumuza gerekenleri vermeye devam edeceğiz diyerek e, her sene kaydını alarak çocuklarımızın, yanlış anlamasın buradan özel okul sahipleri dostlarımız çok sayıda var.
Tabii ki.
Efendim devam etti. E, üniversitede duvara tosladı. Baktı ki çok da iyi bir puan alma şansı yok. İyi bir üniversiteye gitme ihtimali yok. İşte bir Boğaziçi, bir ODTÜ'ye, bir Yıldız'a, bir İTÜ'ye efendim ne bileyim buna benzer Türkiye'nin kaliteli, iyi puan alan okullara gitme ihtimali yoksa hemen imdadımıza özel üniversiteler yetişti. E problem yok canım.
Evet.
Yani özel üniversiteler sağ olsun. yüz seksen üzerinde, yüz ellinin üzerinde puan aldıysa her çocuğun beş yüz bininci de olsa şu an gidebileceği okullar var efendim.
Aynen.
Oralara verdik, altına arabayı verdik, cebine limitsiz kredi kartını verdik. Bizim oğlan mühendis olacak, şu işletmeci olacak, işte dış ticaret okuyacak, işimizle ilgili de <laughs> efendim diller öğrenecek.
Diller bilecek. Değil mi?
Evet. Ama baktık ki yıllardır özel okulda okuyan çocuğumuz üniversitede hazırlıkta İngilizce'de kalıyor. Yazın İngiltere'ye gönderdik, geldi yine kaldı, devam edemedi. Dil kötü, dil öğrenemedi. Gitti okulda altında araba, işte İstanbul'a gittiyse, Ankara'ya gittiyse stüdyo daireler, evler aldık. Orada da çocuğumuz aman üniversitede de sıkıntı yaşamasın diye orada da çocuklarımıza her türlü imkanı sağladık. E sonra dönüp işlerinin başına gelmeleri gerektiğinde e bir baktık ki ne işten anladıkları var, ne çalışma disiplinleri var, ne zorluklarla mücadele etme var, ne sabah namazından sonra kalkıp da ben bir fabrikaya gideyim bir bakayım bakalım işçiler gelmiş mi, ne oluyor, ne bitiyor durumu var.
Evet.
Efendim paranın nereden geldiğinden hiçbir haberleri yok. Paranın nasıl kazanıldığını bilmiyorlar. İş deneyimleri yok, çalışmışlıkları yok. Hayatlarında hiçbir zorlukla, hiçbir engelle, hiçbir problemle karşılaşmamışlar. Evet. Karşılaşılan bir sorun nasıl aşılır? E bugün Konya'da ticaret yapan, e, tabii, tabii gelişmedi çünkü.
Refleksleri yok değil mi yani?
Konya'da ticaret yapan kardeşlerim, efendim insanlar, ihracat yapan insanlar az kolay işler mi yaptılar? Ne biçim zorluklarla karşılaştılar?
Tabii ki.
Nasıl problemlerle karşılaştılar? Dünya çapında rakipleri var. Bunlarla her gün mücadele ettiler. Sabah işçisinden önce geldi, gecenin geç saatlerinde ayrılmak zorunda kaldı. Günlerce yurt dışı gezileri yapmak zorunda kaldı.
Evet.
Anadolu'da bayi bayi gezmek zorunda kaldı. İşçisinden yüz kat daha fazla çalışmak zorunda kaldı. Yıkıldığı anlar oldu, devalüasyonlar oldu, maddi sıkıntılar oldu, dolar yükseldi, efendim o oldu, bu oldu, ürünü satamadı, problem, evini sattı, arabasını satmak zorunda kaldı. Ama hayatı öğrendi.
Evet.
Hayatın bir mücadele olduğunu öğrendi. İnşirah suresinde olduğu gibi zorlukla beraber kolaylığın, muhakkak ki zorlukla beraber kolaylık var dediği gibi Cenab-ı Allah'ın bu ayete iman etti. İş hayatında bir zorlukla karşılaştığı zaman ben doğru olursam, dürüst olursam, işimi güzel yaparsam, işime devam edersem Allah mutlaka bu zorluktan sonra bana bir kolaylık verecek diyerek bu işi sürdürdü.
Muhakkak.
Evet. Ama şimdi bizim çocuklarımız, yetişen çocuklarımız küçüklükten itibaren yokluğu bilmeyen, hayatında hayırı duymayan, hiçbir eksiği olmayan, el bebek, gül bebek, prens ve prenses olarak yetiştirilen çocuklar hiçbir zorlukla karşılaşmamış. Kendisi hiçbir sorun çözmemiş.
Yani onları da direkt suçlayamayız o zaman değil mi? Ee, hani sadece gençleri e, suçlu görüp
Çocukların hiçbir suçu yok.
Çocukların, Sami kardeşim, çocukların hiçbir suçu yok.
Evet.
Ben, benim çocuk eğitiminde kendi dört çocuğum var. Bir ilkem vardır eşimle beraber. Biz çocuk eğitiminde halka halka sorumluluk deriz. Eğer çocuğunuzda yanlış bir davranış varsa, bir sıkıntı varsa ben önce kendime sorarım. Ey Sıtkı Arslanhan, kızının kötü bir kelime kullanması, oğlunun yanlış bir iş yapması varsa, kötü bir davranış varsa sen nerede hata yaptın?
Evet.
Nerede yanlış yaptın? Bu davranışının sorumlusu sensin. Eğer kendimi iyicene irdeledikten sonra, hesaba çektikten sonra kendimde bulamadıysam eşime soruyorum. Hanım sen nerede hata yaptın? Nerede yanlış yaptın da bu çocuk böyle oldu? Sonrasında okul, çevre, halka halka sorumluluk en son çocuğa geliyor. Çünkü başta o davranışsal bozukluğunun sebebini çocukta aramak, hani meşhur bir hikayedir ya, ahırda kaybettiği yüzüğü karanlık olduğu için avluda arayan Nasrettin Hoca'nın hikayesine benziyor.
Evet.
Hocam ne arıyorsun? Yüzüğümü kaybettim, onu arıyorum. Nerede kaybettin? Ahırda. E avluda niye arıyorsun? Orası karanlık da ondan demiş. <laughs> Yani bu yani. Sorunu çözmemeye ya bizim çocuktan iş olmaz. Bizim çocuk şunu yapmıyor. Ya yapmıyor da niye yapmıyor? Bu çocuk sabahın beşinde altısında yatağından fırlayıp niye işe gelmiyor? Niye işe sahip çıkmıyor? Niye mücadele etmiyor? Niye sorumluluk almıyor? Niye yokluğu bilmiyor? Bunun sebepleri nedir? Bir sor bakalım. Sen nerede hata yaptın? Bu tarz iş adamlarıyla hep konuştuğumuzda ne zaman iş hayatına başladın? Emin ol ilkokulda başlayan, en kötüsü ilkokulu bitirdikten sonra iş hayatına on iki on üç yaşlarında çalışmaya başlayan, babaları sorumluluk veren, ilkokuldayken daha gidip çalışan, harçlık kazanan insanlar olduklarını görüyoruz.
Evet.
E peki sen böyle bir eğitimden geçtin. on iki on üç yaşlarında sorumluluk aldın, yük aldın, atölyede çalıştın, fabrikada çalıştın, su sattın, simit sattın, efendim şunu yaptın, bunu yaptın, ayakkabı boyacılığı yaptın, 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 yaptın. Bugün buralara geldin. Dönüp hayatına baktığın zaman bunların hepsinin sana artı değerler kazandırdığını görüyorsun.
Hep tecrübelerle değil mi? Evet.
Peki sen bunları yaparak bu noktaya gelirken aynı süreci niye kendi çocuğun için yapmıyorsun? İşte orada babalık giriyor devreye. Ben kıyamıyorum hocam diyor. E baban sana niye kıydı? Baban kötü bir insan mıydı? Zalim miydi? Sana zulmetmek için mi çalıştırdı? İlkokula gidiyorum. üç ya da dördüncü sınıf hatırlamıyorum tam. Bir gün babam Manisa'dayız. Bisküvi fabrikasında çalışıyor babam. Bir kutu bisküvi getirdi böyle küçük küçük. Aldı beni pazara götürdü. Pazarın ortasına koydu. Akşam beşte geleceğim dedi, bu bisküvitleri satmış ol dedi. Ya üçüncü sınıf ya dördüncü sınıfa gidiyorum. Ne yapacağımı bilmiyorum. Orada bir tane esnafa da talimat vermiş. Bak bakalım ne yapacak. Ben özür diliyorum, sap gibi duruyorum yani. dokuz on yaşında bir çocuğum, nasıl satacağım pazarda, utanıyorum. Akşam geldi tabii, sormuş, işte bir iki tane zor satmışım. Ne yaptı demiş, öyle sap gibi durdu, bir şey yapmadı. Bana bir fırça attı. Öyle olmaz, şöyle yapacaksın, böyle yapacaksın, bağıracaksın, bisküvi diyeceksin, susam diyeceksin, bayan falan. İkinci hafta, üçüncü hafta sevgili kardeşim, dördüncü hafta biz artık gel abla gel, bayanların çantasına bisküvi koyuyoruz. Çocuk geçiyorsa bak bebek bisküvimiz var, kremalı bisküvi almaz mısın ablacığım çocuğuna, pamuk şekeri alacağına bak faydalı bisküvi al demeye başladık.
İlkokul üçten dörtten itibaren ben pazarda bisküvi satan, işte farklı işler yapan, çay bahçesinde çalışan, üniversiteye gittiğim zaman harçlığını kendisi kazanan, çıkartan, evine para göndermesi gerekiyorsa para gönderen, babamdan para almayan bir insan haline geliyorsunuz. E ama biz bu süreçleri yaşadık, biz bunların faydalarını gördük. Bugün yaz ayı geldiğinde ben soruyorum, kaç tane baba liseye giden oğlunu iş yerine götürüp çalıştırıyor? Hayır, haksızlık etmeyeyim, götürüyorlar ama patron koltuğunda oturuyor çocuk. Sabahtan akşama kadar koltukta oturuyor babasının bilgisayarın başında. Efendim sekreterler şunlar bunlar, e, prensim ne istersin falan filan. Hizmetler, yemekler, altında araba, olsun busu. Ya ne bekliyorsun bu çocuktan be kardeşim? Hiç unutmuyorum. Yıllar önce çok sevdiğim bir dostum. Danışmanlık yapıyoruz, konuşuyoruz, sohbet ediyoruz. Bak dedim, oğlana yazık ediyorsun. Şu oğlana hayatın gerçeklerini öğret. Şu çocuğu gönder, devlet okulunda okusun, dayak yesin, sıkıntı çeksin. Bak götür çalıştır, inşaatta çalıştır, şurada çalıştır, çekirdekten yetişsin. Sen nasıl yetiştiysen Allah rızası için bu çocuğu da öyle yetiştir. Bak ileride problem yaşarsın. Dedik, anlattık, olmadı. En özel okullar, en şunlar. Amerika'ya gönderdi. Yıllar sonra bir gün bir telefonla hüngür hüngür ağlayarak aradı. Ne oldu abi dedim. Oğlan tabii artık işleri ele almaya başlamış. Bir yönetim kurulu toplantısı yapıyoruz dedi. iki yüz milyon dolarlık bir yatırım yapacağız dedi. Aksakallı işte danışmanlar, yönetim kurulu, hararetli hararetli tartışıyoruz. Şöyle yapalım mı, böyle yapalım mı, şunu yaparsak şu olur, bunu yaparsak falan. Ben de dedi birkaç yıl içerisinde şirketi artık oğlana bırakmayı düşünüyorum dedi. Biz hararetli tartışırken bir ara gözüm oğlana ilişti. Baktım masanın altında bir şeyler yapıyor. Dedim, ne yapıyor dedim. Bir baktım masanın altında cep telefonundan oyun oynuyor. Yıkıldım hocam dedi. Senin söylediklerin aklıma geldi. Ben dedi birkaç sene içinde çocuğa şirketi bırakacağım. Hocam ben ne yapacağım? Allah rahmet eylesin abi. Yapacağım bir şey yok dedim. Yapacağın şey ne şimdi? Çok sayıda var. Bana bazen soruyor ne yapacağız? Şu an çoğu öyle yapmak zorunda kaldı. Şirketinizde aklı başında bu işi çok iyi yapan, çalışkan <laughs> gençler varsa onları yüzde üç, yüzde beş, yüzde on neyse hisse vererek şu an pro...
Hisselerle profesyonel yönetime.
Hepsi öyle.
Aynen evet.
Hepsi öyle. Ama suçlu biziz be kardeşim ya. Biziz be abiciğim.
Evet. Sorumluluk vermiyoruz, yetki vermiyoruz.
Sorun. En önemlisi, en önemlisi.
Ee, daha sonra hani sıkıntı çekmediği için refleks gelişmiyor. Yani e, biraz önce bahsettiniz işte kavga etmesi lazım dediniz işte yani mücadeleyi bile, bilecek değil mi?
Mücadeleyi bilecek. Tabii yokluğu bilecek, evet. Hayırı bilecek. Çünkü her çaldığınız kapı yüzünüze açılmıyor ki. yüz kapı çalıyorsunuz, doksan dokuz tanesi yüzünüze kapanıyor. Yüzüncü kapı açılıyor. Oradan siz tabiri caizse malı götürüyorsunuz, iş yapıyorsunuz. Ama bugün bir genç birinci kapıyı çalıp yüzüne kapandığı zaman kapı bu iş olmayacak diyor. Ya bir devam etsene, mücadele etsene, sıkıntıları göğüs gersene, bir sabret bakalım ya. Allah seni belki imtihan ediyor. Bakalım bu işi gerçekten ne kadar istiyorsun? Şimdi başarı yakalayan insanları çağırıp konuşuyorsun. Hemen ilk iş deneyiminde başarılı olan kaç kişi var sevgili kardeşim? Evet. Defalarca iflas etmişler, defalarca mücadele etmişler. Ar ge kimse yüzlerine bakmamış, kenara itmiş, olmuş, bulmuş falan falan falan. Başarısız, başarısız, başarısız.
onuncu yılın sonunda, beşinci yılın sonunda o çalışmaların karşılığı olarak Cenab-ı Allah herkese emeğinin karşılığı var diyor ayet.
Evet.
Herkese, insana emeğinin karşılığı var. O emeğin sonrasında Cenab-ı Allah ona bir kapı açmış, oradan yürümüş. Ama şimdi bu çocukları biz küçük yaştan itibaren bu mesajları, bu vizyonu, bu davranış şeklini kazandırmadığımız zaman sonuç bu oluyor.